Oynamayı bırak. Kızlar lütfen bana dikkat edin. Merhaba merhaba. Bu yılanla başlayalım. Ne kadar güzel. Ona ihtiyacım var. Tamamdır, o zaman başlayalım. Kalemimi doğru renklerle dolduruyoruz. Kırmızı ile yılanın gövdesini çiziyoruz. Evet, süper. Şimdi de siyahla gözlerini çiziyoruz. Ben daha iyi bir şey hayal etmiştim. Enes gülmeyi kes. Tamamdır, üzgünüm Wednesday. Ben de pankekten yapacağım yılanımı. Öncelikle siyah rengi kullanacağım. Tatlı ve güzel olacak. Sonra ise kırmızıyla boyayacağım. Ve birkaç tane noktalar ekleyeceğim. Rengarenk. Çok güzel olacak. Parlak olacak. Böylesini kesinlikle daha önce hiç kimse görmemişti. Elimde olan tüm renkleri kullanacağım. Eğlenceli olacak ve hiç kimse korkmayacak. Ama böyle yılanlar olmaz gerçek hayatta. Çok havalı. Hayır, olamaz. Ben onu oyalarken Enid'in krepini mahvetmem gerekiyor. Enid. Merhaba, nasılsın? Her şey yolunda. Her şeyi başardın mı? Evet. Tamamdır, zaman bitti. Gösterin bakalım. Önce Wednesday ile başlayacağız. Ah, yılanı pek iyi görünmüyor Enid. Belki sen beni mutlu edersin. Hadi göster. Nasıl bir pankek çizdin? Ah, hayır, nasıl böyle olabilir anlamıyorum. Bu imkansız. Üzgünüm Enid ama senin pankekin Wednesday'in yılanından daha kötü. Bu yüzden Wednesday kazanıyor ve ödül olarak yılanı alıyorsun. İlk zaferin için tebrikler. Hadi okşamak ister misin? Çek onu benden. Çok tatlısın. Ondan nasıl korkarsın? Pekala, sıradaki ödül bu pembe araba. Eminim ki hepiniz beğeneceksiniz. En iyi çizen kazanacak. İstiyorum, istiyorum. Ah, ve bu korkunç bir araba. Zamanınız başladı. Hemen çizmeye başlamam gerekiyor. Siyah hamuru alacağım. İşte arabam en güzeli olacak. Üzerinde gezmek için sabırsızlanıyorum. Renkli parçaları da ekleyelim ve pembe hamuru da unutmayalım. Okula onunla gitmek çok havalı olacak. Baksanıza ne kadar güzel bir araba oldu. Çok beğendim. Arabayı siyaha boyayabilirim. Harika olur. O zaman kazanmak için Enid'le savaşmanın bir anlamı var. 3D kalemimle en güzel arabayı yapacağım. Hemen tamamen siyah yapacağım. Bu çok kolay olmalı. İyice boyayalım.
Neredeyse bitti. Hazır. Başardın Wednesday. Vay be, zamanınız doldu. Şimdi gösterebilirsiniz. Wednesday ne yaptın? Ama araba pembe. Üzgünüm Wednesday. Ama böyle olmaz. Pekala. Artık hiçbir şey istemiyorum. Enid, sende ne var? Çok güzel olmuş. Aynısı tıpatıp. Hadi bu arabayı alacaksın. Bu hayatımın en güzel günü. Vay be, ne kadar havalı. Hemen binmek istiyorum. Sığmıyorum biraz. Çok küçük. Bu kadar kolay değil. Aha, neredeyse başardım. Tamam, evet mükemmel. Hadi gidelim. Bay bay. Öğretmenim, bize bir şey hazırladınız mı? Aa, tamamen unutmuşum size. Ne sunabilirim? Aa, işte kafatası çizin. Ben onu sevdim. Ne? Tamam, zamanınız başladı. Hangi renkle başlasam beyazı alacağım. Ben çocukken de kafataslarını çizerdim. Sanat okulundaki karanlık derslerde kafatasları, mezarlıklar, mezarlar ve bu tür şeyler çizerdik. Kafatası çiziminde A almışım hep. Şimdi de Enid'den daha iyi çizebilirim. İşte böyle. Her şeye boyayacağız beyazla. Kafatasım neredeyse hazır. Ah, mükemmel görünüyor. Çizime sadece birkaç tane siyah detay eklemem gerekiyor. Konturu ve dişleri belirginleştirmem gerekiyor. Hazır. Enid, sen neden hala hiçbir şey yapmadın? Şaşkınım biraz. Hiç kafatası resmi yapmamıştım daha önce. Ama deneyelim neyse. Siyahla başlayalım. Ha, aklıma bir fikir geldi. Kafatasını güzel bir aşık kızın kafatası yapacağım. Çok hoş olur. Gözlerinde güzel kalpler var. Çok tatlı. Biraz beyaz ekleyeceğim. Hoşuma gitti. Çevirelim. Aa, tatlı şey. Yine de Enid beni geçmeye çalışıyor ama bu kadar kolay pes etmeyeceğim. Enid'i kafatası maskemle korkutacağım. Hayır, yaklaşma bana canavar. Al bakalım. Kötü oldu Wednesday. Enid'de nasıl bir şey var? Ah, güzel bir kafa, çok güzel. Enid kazandın, ödülünü alabilirsin. Teşekkürler. Wednesday bak ne korkunç bir kafatası. Çok ilginç. Onunla ne yapabilirim acaba?
Oh.
Ah, anladım, pembeye boyayacağım. Şimdi çok daha tatlısın. Ama biraz da taş ekleyelim.
Oh.
Pırıl pırıl olacaksın. Baksanıza ne kadar güzel. Burada da havalı bir taç var. Vay be, harika oldun. Evet, çok güzel bir kafatasını mahvettin. Böylesi çok daha iyi.
Baksana, öğretmenimiz ne hazırlamış? Sizin için koca bir uzay gemisi buldum. Çizmeye hazır mısınız? O zaman başlayın. Hadi Wednesday, başlayalım. Ve ben kazanacağım. Deneme bile. Bunu göreceğiz. 3, 2, 1, başlıyoruz. En iyi uzay gemisini ben yapacağım. Enid'den uzakta, uzayın derinliklerinde diğer uzayı yaşam formalarıyla birlikte uçarken hayal ediyorum kendimi. Biz birleşip dünyayı, sonra da evreni yutacağız. Evet, Enid bile benim çizdiğim gibi bir şey çizemez. Onun yeteneği yok ve 3D kalemle çizimler daha iyi oluyor. Daha fazla ayrıntı ekleyelim. İşte böyle. Enid, her şeyi bitirdim. Bir renk seçiyorum. Bu değil, bu da değil. Ah, ne yapsam? Kırmızı tabii ki. Evet. Bu olur. Eğlenceli bir uçan daire yapalım. Ne kadar da tatlı oldu. Harika. Ama orijinaline pek benzemiyor. Ama neyse, böyle de güzel. Komik ne var? Öğretmen değerlendirin. Zaman doldu, gösterin Wednesday. Harika başarmışsın, çok iyi. Enid'de ne var? Çabuk göster. Bir saniye. Aa, yapışmış tavaya. Ops. Bu şekilde olmaz. Wednesday kazandı. Buraya gel, ödülünü al. Uzaya çıkıp tüm uzaylı yaşam formalarını görebileceğim. Teşekkürler. Burası çok havalı. Bye bye. Görüşürüz. Herkese merhaba. Uzaya uçuyorum. Vay be, ben Mars'tayım. Çok havalı. Vay, çok fazla uzaylı var. İnsanlar hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsunuzdur. Önce geleneksel dansımızı öğrenelim. Evet, böyle devam edin. Çok iyi gidiyorsunuz.
Hello.
Yeni bir tur, yeni bir ödül. Bu sefer sizin için çok güzel bir sırt çantası getirdim. Onu çok seveceksiniz. Okula giderken kullanabilirsiniz. Ama hepsi bu kadar değil. İçinde bir sürü şeker var. Onları kazanmak için yarışabilirsiniz. Zamanınız başladı. Süper. %100 yapabilirim. Çantamda Kuromi'nin sevimli bir karakteri var. Onu çizeceğim. Kesinlikle yapabilirim. Bu çizim çok kolay bence. Ama sonra çantadaki atıştırmalıkların tadını çıkarabilirim. Bu arada ben neredeyse hazırım. Böyle rengarenk boyayacağım. İşte böyle. Birazcık siyah ekleyelim. Çok havalı.
Çevirelim. Hazır. Geri kalan zamanında telefonda oynayacağım. Evet, çocukça davranıyorsun. Ben kesinlikle daha iyi yaparım. Kalemlerimizi siyah renkle dolduruyoruz ve şimdi çiziyoruz. Kuromi'yi uzun zamandır tanıyorum. Bu karakteri çok seviyorum. Onun olduğu tüm eşyaları topluyordum. En güzel, en karanlık karakter. İşte böyle. Birazcık pembe ekleyeceğim. En sevdiğim renk değil ama burada gerekiyor. Çok iyi olacak. Beni cezbeden şey çantadan çok içindeki şekerlerdi. O yüzden onu kesinlikle almalıyım. Tatlıya bayılırım. Kim sevmez ki? İşte böyle. Ah, Enid yine harika bir krep yapmış. Onu alacağım. Uzun bir çatal kullanacağız. Ödülü almaması için onu dışarı atacağız. Kızlar zamanınız doldu. Gösterin. Wednesday ne yaptın? Güzelmiş. Enid sende ne var? Aa, bir saniye pardon baksanıza. Ah nerede? Buradaydı pankekim bir dakika önce. Ama bilmiyorum. Enid hiçbir işe yaramaz böyle. O zaman Wednesday kazanıyor. Ve hediye senindir. Harika. Pekala bakalım. Enid seninle paylaşmaya hazırım. İster misin? Tabii ki. En sevdiğim bonibonlar. Teşekkürler Wednesday. Bu çok lezzetli. Rica ederim. Ben de Fanta'ya bayılırım. Yeni bir tur, yeni bir ödül. Baksanıza sizin için ne hazırladım. Bu robot köpek. Hatta uzaktan kumandası bile var. Zaman başladı. Çizmeye başlamanın zamanı geldi. İyi bir tur Wednesday. Siyahla ana hatları çiziyoruz. Sevimli bir köpek olacak. Küçük ayrıntıları da renkli hamurla dolduruyoruz. İşte böyle. Sonra da köpeğin içini beyaz hamurla dolduruyoruz. Hiç gerçek bir köpeğim olmadı. Bir robot bile olsa mutlu olurum. Hazır. Çevirelim. Ah, ne kadar tatlı bir köpek. Wednesday baksana. Tamam, şimdi ben de deneyeceğim. Güzel bir şekil yapacağım. Baksanıza. 3D kalemle. Çok havalı olacak. Bu krepten daha iyi. Önce ayaklarını yaptım, sonra gövdesini. Onu ayrı yapacağım ve başı ayrı yapacağım. Geriye sadece birleştirmek kalıyor. Parçaları birbirine bağlıyoruz ve kuyruğu yapıyoruz. Zaman doldu. Wednesday, ne yaptığını göster. Ah, ne kadar tatlı bir köpek. Harika olmuş. Peki Enid sende nasıl?
Ah, Enid'in köpeği daha da tatlı. İkinizden hangisinin kazanacağını bilmiyorum. İkiniz de çok iyi iş çıkardınız. İkiniz de köpeği alabilirsiniz. Oyuncakları paylaşabilirsiniz. Tabii ki. Wednesday, ben oynayayım şimdi. Enid bırak. Ben idare ederim. Wednesday, kumandayı bana ver. Kumanda aletini elinden almayı kes. Oynuyorum. Hayır, bozuldu. Çok yazık. Köpeğimiz artık yok. Ağlama. Kim kazanacaktır? Önce ben deneyebilir miyim? Oley, hadi bakalım. Of ya, bu ne? Çok uğraştım. Ah, ne aldım? Havalı çitos aldım. Çok iyi. Jane, sıra sende. Herkese çekici nasıl kullanacağını göster. Aa, bu çok kolaymış. İşte bu kadar çok kolay. Evet, fena değildi. Artık hepsi benim. Şimdi size gerçek bir vuruş neymiş göstereceğim. Dikkat edin. İşte böyle. Buna kıvrık yumruk diyorum. Hak ettiğim ödülü bekliyorum. Aa, buna inanmıyorum. Bu kadar çok şey ne yapacağım ben? Hey Britney, sanırım ona bunun bir meydan okuma olduğunu söylemeliyiz. Ay, dikkatli olmalısınız ve dişlerinizi korumalısınız. Vay be. Aynen öyle. Kolay olmayacak. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, hepsini saymaya bile üşeniyorum. Çok fazla. Britney dur. Biz herkesten daha havalıyız. Ben başlayacağım. Her şeyi açacağım. Böyle çabucacık kurtulacağım bu ambalajlardan. İşte böyle. Her şey hazır. Hadi, gerçekten hızlı oldu. Neyse. Şimdi tadına bakacağım. Her şeyden kurtuldum. Yiyelim şimdi. Ne kadar da güzel olmuş. Çiğniyorum, çiğniyorum. Evet, baloncuk bile yapmayı istiyorum. Ah hayır. Neden gülüyorsunuz? Dikkatlice izleyin. Ne oluyor ya? Hadi. Ops, bunu görmediniz. Büyük anneyle dalga geçmeyin. Neyse, başka zaman. Şimdi senin sıran Jane. Pekala. Ambalajı çabucak yok etmenin bir yolunu buldum. Bunun için bir saç kurutma makinesine ihtiyacım var. Makineyi sakıza doğru tutuyorum ve her şey hazır. Şimdi deneyebilirim. Pekala. Ah, sen küçük, lezzetli bir sakız. Neler oluyor anlamıyorum. Kafanız karıştı mı?
Şimdi size göstereceğim. Bu aslında bir oyuncak değil. Sakızı spagettiye dönüştürmeme yardımcı olacak. Sakızı oyuncağın içindeki özel bir deliğe koyuyoruz ve sonra ise çeviriyoruz. Aa, neler olduğunu anlamıyorum. Bu kadar havalı bir noodle yaptım. Ama hepsi bu kadar değil. Noodle hazır olduğunda onu yiyeceğim çubuklarla. Hadi tadına bakalım. Ah, bu çok lezzetli olmuş. Bayılırım bu noodle'a. Çok havalı ve çok lezzetli. Bayıldım. Duramıyorum resmen. Çubuklara ihtiyacım yok artık. Ellerimle yiyeceğim. İşte bu kadar. Şimdi ise baloncuk olacak. Evet, şimdi ne bakıyorsunuz? Hadi başlayalım. Çok işimiz var. Böyle ambalajlardan kurtuldum. Harika, ne kadar çok sakız varmış. Hem de çok çekici ve çok lezzetli. Onu avuç avuç yiyebilirim. Ah, çok havalı, çok sevdim. Ve benim bir fikrim var. Kocaman balonlar şişirmeyeceğim. Küçük baloncuklar şişireceğim. Ama çok sayıda olacaklar. Bir sürü resmen. Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştı. Şimdi bir balon alıyoruz ve dikkatlice yerleştiriyoruz. Baksanıza nasıl güzel olacak. Hepsini birer birer koyuyorum. Ne kadar güzel. Pembe en sevdiğim renk. Ve şimdi ise böyle bir kule yaptım. Ne kadar havalı olmuş değil mi? Vay canına, baksanıza şuna. Oo, uçup gidiyorum. Vay be. Hadi güle güle canım, seviyorum seni. Vay canına, ne kadar da yüksek. Burası çok güzel. Bu da ne böyle? Oh, hiçbir şey göremiyorum. Anlamadım. Çok yaşlandım. Kocaman bir kase mısır. Ama onunla ne yapacağım? Hadi Jane, sen başla. Pekala, bakalım. Dişimle ısıramıyorum. Çok sert. Bir şeyler düşünmem lazım ve bir fikrim var. Özel bir alete ihtiyacım olacak. Dikkat, gözlerinizi koruyun. Mısırımızı biraz ısıtalım. Bakalım ne oldu? İstediğim gibi değil tabii ama fena değil. Jane, dayan, seni kurtaracağım. Teşekkürler büyük anne. Sana minnettarım. Pekala, deneyelim. Peki ya olmadı? Pekala, şimdi sıra sizde.
Ah, burada düşünmem gerekiyor. Aklıma bir fikir geldi. İhtiyar Demir bana yardım edecek. Onu iyice ısıtacağım. Mısırı da böyle koyacağım. Sanki bunun için yapılmışlar resmen, çok rahat. İşte böyle, bakın ne oldu. Ay, patlamış mısır tam kıvamında, oldukça iyi olmuş. Hoşuma gitti. Mükemmel, başardım. Pekala, ütüyü kaldıralım. Britney başla. Seve seve. Ama bu kadar patlamış mısırın nasıl yapılacağını düşünmem gerekiyor ve biliyorum. Ama önce bir şey alacağım. İşte geldim. Şimdi size bunun nasıl çalıştığını göstereceğim. Mısırımızı alıyoruz. Hemen buraya döküyoruz. Ve cihaz şimdiden patlamış mısırımızı bize hazırlıyor. Her şey çok kolay ve basit. Vay be, bayılırım patlamış mısıra. Neden bekleyelim ki? Şimdi hepsini makineye atacağım. Ve ne olacağını göreceğiz. Oo, bir şeyler ters gidiyor. Neler oluyor? Oh, vay canına. Bu kadar çok patlamış mısır mı? Ama cihaz hayatta kalmadı. Ama önemli değil. Tadını çıkaralım.
Oh my.
Vay be, sadece bir tane mi? Ama ben sevdim. 10 tane fena değil. Vay canına, bu kadar çok lollipop hiç yememiştim ve görmemiştim. Peki sizde ne var? Ay, kaybetmişler zavallılar. Sen başla Britney. Çok kolay. Lollipoplar çok lezzetli. Onunla başa çıkabilirim ama önce onu açmam gerekiyor. Aa, nasıl yapacağım, bu kolay değil. Tamam, böyle yiyeceğim ambalajda, önemli değil. Az sanırım başardım. Çıkaracağım şimdi. Ay, ne yapıyorsun tatlım? Ay, üzgünüm büyükanne, bilerek yapmadım. Şimdi devam edelim. Bu çok lezzetli şekerin tadını çıkaracağım. Nefis. Britney, biraz acele edebilir misin? Pekala, şimdi acele edeceğim ve bu alet bana yardımcı olacak. Bu şekilde kuruyorum. Ve şimdi daha hızlı olacak. Ne yaptığımı gördünüz mü? Aferin çocuğum. Sadece bir şeyler yanlış gibi gidiyor sanırım. Dilim yanıyor, yardım edin. Gel buraya, seni kurtaracağım. Ay, sanırım oldu. Bu çok acı vericiydi. Ah, dilim yerinde, her şey yolunda. Sanırım devam etmeyeceğim. Şimdi sıra sizde.
Let's go!
Pekala. Ambalajı çıkaralım.
Aslında lezzetliymiş. Ve sanırım bir şey buldum. Hepsini temizleyeceğim. Ve şimdi ise bir çekiç lazım. Tüm bu şekerleri toz haline getireceğim. Bu çok daha kolay ve daha hızlı olacak. Bitti, istediğim gibi oldu. Şimdi ise lollipopumu bu tozun içine saldırabilirim. Ne kadar lezzetli oldu. Nefis resmen. Şimdi tüm çubukları kaldıralım. Sadece bu küçük tozu yemek kaldı. Bu çok lezzetli olacak. İşte bu kadar, görev tamamlandı. Büyük anne, şimdi siz. Bu kolay olmayacak. Aa, ne var çocuğum? Büyük anne dur, sana yardım edeceğim. Ne yapıyorsun? Dur çocuğum. Özür dilerim. Neredeyse uçup gidecektim. Britney, dikkatli olmalısın bu konuda. Hadi tekrar deneyelim. Hadi. Vay be, ne kadar havalı oluyor. Bitirdik. Hadi saçlarım yerinde devam edebilirim. Hepsini alacağım ve tadına bakacağım. Hepsini aynı anda yiyeceğim. Çok lezzetlilermiş. Ben de deneyebilir miyim büyük anne? Daha neler? Hepsi benim için. Aa, hayır, sanırım sıkıştılar. Onları çıkaramıyorum. Sanırım yardıma ihtiyacım var. Yardım edin lütfen. Tamamdır. 1, 2, 3. Aa, olamaz. Dişlerim, ne yaptınız? Bana verin. Tamam. Böylesi çok daha iyi. Devam edelim.